Biz Kahramanmaraş'ta çok büyük bir deprem atlattık. Mallarımız bir kısmı telef oldu. Ama hayat devam ediyor. Allah'ın izniyle inşallah bu ay başı Binboğa yaylaya malımızı götürecek. Göç başlıyor. Orada gittiğimiz zaman işte peynir, süt üretmeye devam edecek. Halkımıza, milletimize ne kadar hizmet edebilirsek elimizden geldiği kadar biz de yardımcı olmaya çalışacak inşallah. Daha iyi olacak inşallah. Hep beraber, hep beraber, hep birlikte el ele verip bu şeyin altından kalkmaya çalışacak inşallah.
Ben bu Suygun Mahalle Muhtarıyım, Mevlüt Karslı. Büyük bir sürü var arkamızda. Bu sürüler yaylalara çıkmaya hazırlanıyor. Köyümüzde büyük bir deprem yaşadık ilimizde. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Çok şükür büyük bir can kaybımız yok. Kahramanmaraş'tan cenazelerimiz geldi. Onlara da Allah rahmet eylesin. Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Bizim devletimizden hayvancılara destek vermesini bekliyoruz. İthal etle bu iş çözülmez. Hayvancılara destek vererek bu hayvanların daha çoğalmasını istiyoruz bu köylerde. Geç bu tarafı.